Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Yalı Çapkını dizisinin başarılı oyuncusu Afra Saracoğlu ve sevgilisi Mert Yazıcı Yazıcıoğlu arasına kara, kara kedi girdi. Mert Yazıcıoğlu'nun Mert Ramazan Demir için kullandığı o kadar da yakışıklı değil sözlerine Afra Saracoğlu'ndan herkesi şok eden yorum geldi. Afra Saracoğlu'nun ilişkiyi bitirecek o hamlesi hikaye, hikayemizde. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.